Şimdi İzmir'deyiz. İzmir'de Ulusal Kanal'ın ısrarlı haberleri sonucunda İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nin mesele gündemine oturdu. Hangi konu? Büyükşehir'in Harmandalı çöplüğünü genişlettiği ve heyelan riskini arttırdığı haberimiz mecliste izletildi. Bunun üzerine meclis üyeleri yaklaşık 1,5 saat konuyu tartıştı.
Ulusal Kanal ortaya çıkardı. İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde 1,5 saat tartışıldı.
Burası yeniliyor.
Önemli.
Burasının yenilmesi ne demek? Bu kütlenin bu heyelan bölgesine doğru değil, bu sefer bu istikamette kayması demek.
Ulusal Kanal'ın İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Harmandalı'ndaki heyelana neden olan çöp depolama tesisine yeni sahalar açtığı haberi belediye meclisine bomba gibi düştü. AK Partili Belediye Meclis Üyesi Hüsnü Boztepe, Ulusal Kanal'ın haberini mecliste üyelere izletti.
Profesör Gökçeoğlu'nun uyarılarına CHP'li belediyenin uymadığı görüldü.
O topuk bölgesinin ne kadar dayanacağı belli değil. Kırıldığı zaman sonucu felaket olur.
Haber meclisin gündemini belirledi. AK Parti ve CHP'li meclis üyeleri arasında hararetli tartışmalar yaşandı.
Özel şahsın yeri var. Oraya çöp döküyorsunuz. Yine milli emlakta izin almadan oraya çöp döküyorsunuz. Şu an belediye sizde. Bizde değil. İktidar olan sizsiniz İzmir'de. Ve çöpe de çare bulun. Çözüm değil bu. Yer bulamadık, vermiyorsunuz. Kardeşim buraya artık çöp dökmeyin.
AK Parti Grup Başkan Vekili Özgür Hızal, kaçak depolama yapılıp yapılmadığını sordu. CHP Grup Başkan Vekili Murat Aydın ise bu iddiayı reddetti.
Bilim insanlarının raporları 2019'da da vardı. Sümen altı yaptınız. Bölge halkının açtığı dava neticesinde oraya çöp dökmek artık bir suç.
En basit haliyle söyleyeyim. Çöp alanı olarak onaylanan bölge dışına çöp dökülmemektedir.
CHP grubu sorunları çözeceklerini ancak AK Parti hükümeti tarafından engellendiklerini savundu. AK Parti Grup Sözcüsü Hakan Yıldız bu savunmaya planlama konusunda beceriksizsiniz ifadeleriyle yanıt verdi.
Engellenmiş bir tane konu getirin, tartışmaya hazırım.
Gösteriyorum bak, söylüyorum. Tarım İl Müdürünüze söyleyin. Daha önce değiştirdiği görüşe dönsün. Menderes'in imzasını atsın.
Mecliste 1,5 saat süren tartışma sonucu bir uzlaşı çıkmadı. İdare Mahkemesi'nin Harmandalı çöplüğüne depolamasını durdurmasına rağmen atık dökme işlemi devam ediyor. Ulusal Kanal'ın edindiği bilgiye göre kaçak çöp depolama konusu İzmir Valiliği'nin de gündemine geldi. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kapatma kararına rağmen çöplüğü genişletmesine İzmir Valiliği'nin müdahale edebileceği değerlendiriliyor.